Evet, programımızın bu bölümünde Bornova Reiki Merkezi'nden Reiki Master, aynı zamanda kişisel gelişim uzmanı, aile dizimi terapisti ve danışmanı Özlem Demir bizlerle birlikte olacak. Çok güzel bir konu üzerine konuşacağız. Şimdiden söyleyelim, hemen bir bardak sularınızı hazırlayın diyoruz. Birazdan geleceğiz, mutfağımıza gideceğiz ama şimdiden hemen bir bardak suyunuzu hazırlayın. Ben hemen hazırladım. <laughs> Özlem Hanım'a söyledim. Hemen hazırladım. Sehpamda siz de hemen hazırlayın. Mutfağımıza gidelim, gelelim. Bakalım neler olacak. Mutfağımıza geçelim. Evet sevgili seyircilerimiz, sohbet köşemizdeyiz. Demiştik ki programımızın başında bir bardak suyunuzu hazırlayın. Hazırda dursun. Bakalım <laughs> Özlem Hanım'dan neler öğreneceğiz. Özlem Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Evet, bugün hakikaten mucize enerji Reiki'ye değineceğiz. Neler yapabiliriz? Bir de Takyon anteni var. Buna da değineceğiz ama Kundalini Reiki nedir? Ben onu çok merak ediyorum.
<laughs> Doğru telaffuz ettiniz.
Doğru mu telaffuz ettim?
Usui Reiki ile tanışmıştınız. Merkezimize gelmiştiniz değil mi?
Evet, evet.
Değişik bir tecrübeydi.
Evet, evet, çok da güzeldi bu arada. Onu da hatırlatalım izleyicilerimize.
Evet. <laughs>
Hakikaten gitmek gerekiyor. Yani böyle bir çalışmaya herkesin ihtiyacı var diye düşünüyorum ben.
Anlatılmaz yaşanır demiştik.
Evet, aynen öyle.
Yaşadınız ve gördünüz değil mi?
Aynen öyle. Doğru söylüyorsunuz.
Evet. Tekrar bekliyoruz.
İnşallah. <laughs>
Peki Usui Reiki'den diğer farkı Kundalini Reiki'nin üstadlar farklı. Bu enerjiyi indiren Olia Gabrielson'la Üstad Kutumi'ymiş.
Evet.
Aralarındaki fark sembolleri yok Kundalini Reiki'nin. Usui Reiki'de semboller ve ödevler vardı.
Aa.
Kundalini Reiki günlük kullanımı çok kolay olan, hayatımızın her köşesinde kullanabileceğimiz bir enerji Kundalini Reiki. Ne işe yarıyor?
Evet, yani evet.
Anlatayım. <laughs> Mekanların temizliğinde ne demek? Bu negatif enerjilerden arınma. Sağlığımızla ilgili sorunlarımızda, hastalıklarımızın şifasında Kundalini Reiki harika bir enerji. Bağımlılıklarımız, alkol bağımlılığı, uyuşturucu bağımlılığı, insan bağımlılığı ve sigara bağımlılıklarında güzel bir çalışma.
Sigara.
Sınav öncesi çocuklarımıza sunumlarda, iş görüşmelerinde kullanılan harika bir enerji diyoruz. Üstad Kuthumi ve Olia Gabrielson adlı iki tane üstadımız bulmuş bu enerjiyi.
Aa, çok güzel.
Biz o Reiki'de ödevler çok olunca aman ben yapamam, vaktim yok, zamanım yok diyenlere Kundalini Reiki'yi öneriyoruz. Ayrıca bolluk ve berekette de inanılmaz akış gösteren bir enerji şekli Kundalini Reiki.
Aa, çok güzel. Yani anladığım kadarıyla bu hakikaten ruhsal bir şifa diyebilir miyiz buna?
Evet. Aynen, daha çok ruhsal, hani fizikselden öte daha çok ruhsal ve zihinsel bir şifa. Herkes uyumlanabilir, merkezimize gelebilirler. Bu enerjiye eskilerin el verme, ocak şeklinde olduğu gibi hem eğitimlerini alabilirler, aynı zamanda da inisiye olabilirler. Ama kişiler yok, benim vaktim yok dediklerinde bizden şifa almaya gelebiliyorlar. Doktorculuk oynamıyoruz, alternatif tıp diyoruz Reiki, Kundalini Reiki ve Usui Reiki.
Evet.
Hastalarımız demiyoruz, danışanlarımız diyoruz.
Bir mucize mi insan yaşamında? Evet, güzel bir mucize diyorum ben. Reiki ile tanışmak bir ayrıcalık ve bir farkındalık diyorum.
Peki nasıl uygulanıyor? Yani insanlar bundan nasıl faydalanabiliyor? Nasıl böyle ruhsal şifa oluyor bize?
Şimdi yaşamda hiçbir şey tesadüf değil.
Değil.
Mutlaka bizim karşılaşmamız gerekiyor. Bir şekilde kişinin önüne reiki geliyor. Tıpkı benim yıllar önce geldiği gibi. Ardından kişilerle ön görüşmeler yapıyoruz. Sohbet. Reiki'yi anlatıyoruz. Kişi diyor ki ben evet ya hayatımda bunu kullanmak istiyorum. İnanarak geldiklerinde yaşamlarında gerçekten çok şey değişiyor. Sorgulamadan ve yargılamadan bizimle sohbete başladıklarında zaten ışık her yerimizi sarıyor. Tek kaynaktan geliyor enerji, Yaradan'dan, Allah'tan geliyor.
Evet.
Sadece farklı kişiler indirmiş. Ama hepsi tek bir yerden. İnanmak çok önemli diyorum.
Evet, evet.
Her şeyin başı inanmak, değil mi?
Doğru. Yani faydaları çok fazla aslında. Yani uygulandığında bir takım değişiklikler söz konusu olabiliyor.
Evet, tabii ki. Tabii ki bolluk ve bereket özellikle herkesin sorduğu konu.
Evet, doğru.
Ya da aşk ilişkilerimiz, beşeri ilişkilerimiz, insan ilişkileri.
Evet.
Bunlarda da oldukça işe yarıyor. Peki bakış açısı değişiyor aslında her şeyden önce. Kendisine acımaktan vazgeçiyor kişi.
Evet, bu çok önemli değil mi?
Ve sorgulamıyor. Bu benim sınavım ve öğretim diyerek başladığınızda zaten ister Reiki'ye uyumlanın, ister uyumlanmayın, çok daha hayatınızda her şey değişiyor. Öyle değil mi?
Evet, yani insanın aslında kendini sevmesiyle başlıyor her şey bence.
İnanmasıyla ve sevmesiyle.
Evet, değil mi? Bu çok önemli.
Sorguya suale geçmeden, koşulsuzca severek. Her şeyin başı sevgi diyorum ve inanmak diyorum ben.
Sevgi. Oo, çok güzel gerçekten. Yani mucize enerji diyebiliriz Reiki'ye.
Tabii ki mucize. İnsanlar yaşamlarında kullandıklarında inanın birçok değişikliği <laughs> alenen yaşıyorlar. Ne yaptın bana diyorlar. Ne yaptın? <laughs> Aslında yapan ben değilim. Ben sadece aracıyım, vesileyim.
Aracısınız.
Tanışmalarına sadece vesileyim.
Onların bir anlamda mutlu olmasını sağlıyorsunuz ki bu hakikaten çok önemli. Peki baktığımız zaman programın başında da söylemiştim, takyon.
Takyon.
Takyon anteni.
Evet.
Peki takyon nedir?
O da Kundalini Reiki'nin üstadlarının bulduğu bir çalışmadır. Lütfen elinize bir bardak su alın.
Evet, suyumuzu hazırlamıştık zaten yayın öncesi.
Evet, ben de bardağımda alayım. Şişeyi açmayalım.
Evet.
Suyun tadına bakalım.
Evet.
Herkes suyun tadına baksın.
Herkese söylemiştim ben.
<laughs> Evet.
Evet.
Takyon enerjisi başlama noktası, enerjinin sıfır noktası diye geçiyor açıklamasında. Sularımıza, ilaçlarımıza, kullandığımız nesnelere, yaşamımızdaki her türlü nesneye kullandığımız yüklenebiliyor.
Evet.
Şimdi suyun tadına baktık. Şu cümleyi tekrarlayalım.
Evet.
Bu bardağın içindeki suyu
Bu bardağın içindeki suyu
takyon antenine dönüştürüyorum.
takyon antenine dönüştürüyorum.
Bir büyüklüğünde sevgiyle.
Bir büyüklüğünde sevgiyle.
15 saniye içinizden 15'e kadar sayın.
Bu bardağın içindeki suyu takyon antenine dönüştürüyorum iki büyüklüğünde sevgiyle.
Bu bardağın içindeki suyu takyon antenine dönüştürüyorum iki büyük sevgiyle.
Bu bardağın içindeki iki büyüklüğünde sevgiyle.
İki büyüklüğünde sevgiyle.
15 saniye ara veriyoruz buna. Ardından 6'ya kadar bu şekilde yükleyelim ama hiç fark etmez. Bir son kez 3'e yükleyelim. Bu bardağın içindeki suya
Evet. Bu bardağın içindeki suya
takyon antenine dönüştürüyorum 3 büyüklüğünde sevgiyle.
takyon antenine dönüştürüyorum üç büyüklüğündeki sevgiyle.
Kendimi seviyorum.
Kendimi seviyorum.
Kendime teşekkür ediyorum.
Kendime teşekkür ediyorum.
Kendimi affediyorum.
Kendimi affediyorum.
Yaşadığım her şeyi kabul ediyorum.
Yaşadığım her şeyi kabul ediyorum.
Yaşadığım her şeyin farkındayım.
Yaşadığım her şeyin farkındayım.
Kendimden özür diliyorum.
Kendimden özür diliyorum.
Kendimi affediyorum.
Kendimi affediyorum.
Geçmişimi huzurla geride bırakıyorum.
Geçmişimi huzurla geride bırakıyorum.
Şimdi suyun tadına bakalım. Yumuşak, yağlı,
Evet.
kayıyor dilimizde.
Evet.
Değil mi? Tatlı.
Ay ben buna inanmıyordum ama doğru. <laughs>
<laughs> Suyun tadı değişti değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi ne yükledik? Suyun hafızası aynı zamanda. Suya ne yüklersiniz? Onu bize verir. Nasıl insanların 4'te 3'ü suydu?
Vallahi hakikaten böyle yağ yağ oldu.
Çok tatlı değil mi?
<laughs>
Yağlı gibi. Evet. Şimdi takyon anteni başka nerelerde? Stickerlarda, hani kullandığımız çıkartmalarda.
Evet.
Hepsini alabilirsiniz. Bu çıkartmaların hepsini ayrı ayrı takyon antenine dönüştürüyorum deyip 15 saniye yapıp 6'ya kadar gelin. Evinizde klimalara, cep telefonlarınızın arkasına, bilgisayarınıza, sigortaya hepsine yapıştırabilirsiniz.
Evet. Ne?
Bu sizi radyasyondan korur. Bunu takyon antenine de çevirebilirsiniz.
Aa.
Yüzüğünüzü, çocuğunuzun işte kalemini sınava girecek.
Aa.
O 15 saniyede neyi kodlamak istiyorsanız konuşabilirsiniz. Kişinin en yüksek hayrına diye. Yaptığınız yemeklere, kullandığınız kremlere, ilaçlarınızın yan etkilerini azaltmak için.
Gerçekten.
Bunun için bir ücrete gerek yok. Takyona uyumlanmak diye bir şey yok. Herkesin kullanabileceği bir enerji. Lütfen insanlar sularına, yemeklerine, yastığınıza, gece yatağınıza uygulayabilirsiniz. Enerjinin akışı mükemmel olur. Sizi bütün negatif enerjilerden arındırır ve temizler.
Aa, çok güzel.
Takyon anteni. Peki bir yeriniz ağrıdı. Reiki'ye uyumlu değilsiniz. Mideniz ağrıyor. Hemen elinizi midenize götürün. Koşulsuz sevgi enerjisini başlatıyorum diyelim. Bunu da yapalım mı? Bunun için de Reiki'ye gerek yok.
Evet. Yapalım. Tamam.
Evet, göbek çakranıza eliniz değmeden avuç içiniz açık kalsın.
Evet.
Ayaklarımızı çapraz yapmayalım, enerjiyi kapatmayalım.
Hemen düzeltelim.
<laughs> Evet, sol el havada. Koşulsuz sevgi enerjisini başlatıyorum diyelim.
Koşulsuz sevgi enerjisini başlatıyorum.
Şimdi göbeğimize dokunmadan yaklaşıp çekin.
Ne hissediyoruz? Karıncalanma, sıcaklık.
Vallahi şu an daha hissetmedim ben. <laughs>
Hissetmediniz mi? <laughs> Peki, bakın bakalım.
Hissetmedim.
<laughs> Mıknatıs gibi. Avuçlarınızın içinde. Bir de şöyle yapalım ellerimizi.
Evet.
Yaklaşın çekin. İçinde bir şey yok mu?
Yok.
Yok mu? <laughs> O zaman siz bayağı yorgunsunuz.
Ben evet çok yorgun.
<laughs> Anlaşıldı, çok yorgunsunuz.
Doğru söylüyorsunuz. Evet gerçekten öyle.
Peki yaşamda şöyle yapalım.
Bunu kabul ediyorum. Demek ki ben bunu evde çalışmalıyım.
Tabii ki kendinize enerjiyi başlatabilirsiniz. Allah'tan gelen sevgi, koşulsuz sevgi.
Evet. Koşulsuz sevgi.
Reiki uyumlanmak gerekmiyor. Girdiğiniz ortamlarda negatif enerjisini hissettiğiniz kişiler var ise göbek çakranızı kendinizi sevgiyle kapatıyorum deyin ki onun negatif enerjisinden etkilenmeyin.
Evet. Evet. Etkilenmeyelim değil mi?
Değil mi?
Evet.
Nazar dediğimiz kavram.
Evet.
Değil mi? Nazara karşı, evet.
Evet, evet. Evet, çok değiyor bana.
Boncuğumuz yoksa o zaman <laughs> ne yapacağız? Kendimi sevgiyle kapatıyorum diyeceğiz.
Kendimi sevgiyle kapatıyorum.
Ya da insanlar görmeden bile şu şekilde ellerinizi yanda koşulsuz sevgi enerjisini başlatıyorum diyebilirsiniz.
Evet. Evet. Koşulsuz sevgi enerjisi.
Peki tabii Kundalini Reiki'ye uyumlanmak ya da Usi Reiki'ye uyumlanmak da çok güzel ama oldu ki uyumlanamadınız, tanışmak nasip olmadı.
Tabii ki. Evet.
O zaman sürekli koşulsuz sevgi enerjisini başlatıyorum deyin.
Sadece bunu söylemek bile yetiyor aslında.
O kadar yeterli.
Evet.
Evet, bütün negatif enerjilerinizden arınırsınız.
Koşulsuz sevgi enerjisini başlatıyor.
Neden göbek çakramız? Anne karnında gümüş kordon bağı dediğimiz nereden bağlıyız plazentaya?
Evet.
Şeyle değil mi?
Tabii.
Bağlar.
Evet.
O yaşam aslında göbekte başlıyor. Yani biraz sıkıldığımızda, üzüldüğümüzde ne oluyor? Hemen karnımız şişiyor. Değil mi?
Doğru.
O yüzden göbeğimizi kapatıyoruz. O yüzden Reiki'yi de hemen göbek çakramıza veriyoruz ki negatif enerjilerden arınalım diye.
Arınmayalım diye.
Evet.
Evet. Yani baktığımız zaman takyonu herkes uygulayabilir.
Herkes uygulayabilir.
Takyon antenini herkes uygulayabilir.
Bir uyumlama gerektirmez.
Gerekmiyor. Her şeyde uygulayabiliyoruz.
Bir de alkolle ilgili söyleyeyim. Şimdi bazı, evet, alkol bağımlılığı olan insanlar, eşleri artık ne yapacaklarını şaşırmışlar.
Evet. Bu da önemli.
Çare alıyorlar. Şişeyi alın. Ne tür alkol olursa olsun. Avucunuzun içine tutun, kapağını açmadan. 6'ya kadar takyon yükleyin. Evde deneyin. Maden sodasıyla başlayın ya da kolayla başlayın. Kolanın asitini, maden suyunun asitini çözer, su gibi yapar. Bozar.
Aa, çok ilginç.
Alkolün de tadını bozar. Eğer annenizin babanızın sigara içmesini istemiyorsanız sigara paketini alın. Sigara paketine de takyon verebilirsiniz.
Ay bunu yapalım.
Evet, bu işe yarıyor.
<laughs> Bunu yapalım.
<laughs> Bu bir tiyoydu.
Bunu evet yapayım.
<laughs> Ama suya yüklersiniz, yemeklerinize yüklersiniz, inanılmaz şifa alırsınız.
Evet. Aa, çok güzel.
İnanarak yapın lütfen.
Evet.
Çok işe yarıyor.
Buradan da bu mesajı verelim gerçekten.
<laughs>
Yani inanmak çok önemli, olumlamalar çok önemli.
Evet. Evet.
Bu takyon şifa enerjisini de mutlaka herkes her şeyde yapabilir diyoruz.
Yapabilirler inanarak.
Yeter ki isteyelim.
Evet.
Evet deneyeceğiz. Bugün deneyeceğiz. Bugün deneyeceğiz.
Deneyin lütfen.
Evet. Özlem Hanım çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Gerçekten çok güzel bilgiler verdiniz.
Çok mersi.
Olumlamak çok önemli. Özellikle hafta sonunda su değil mi?
Suyla konuşsunlar.
Su çok, evet, su çok önemli.
Özellikle su. Suyun hafızası, suyun düşünce gücü.
Bunu hep söylüyoruz. Su gerçekten çok önemli diyoruz.
Sürekli. Eskiler ne yapıyorlardı? Suya, pirince, şekere Değil mi okuyorlardı sınava girerken?
Evet, dua, evet, benim rahmetli anneannem okur, annem okur.
Evet, dua nedir? Sevgidir, inançtır, Allah'tır.
Sevgi, doğru söylüyor. Aslında oradan yola çıkarak.
Aynı şekilde oradan yola çıkarak suyla konuşun bol bol.
Evet.
Öfkelendiğiniz zaman ne yapıyoruz ya da rüya gördüğümüzde ne diyorlar? Suya anlat.
Suyu anlat. Evet, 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 doğru.
Değil mi? İnsanlara da rüyalarınızı anlatıp durmayın lütfen.
Evet, anlat.
İçinizde yaşayın bazı şeyleri.
Evet.
Ben ona inanıyorum.
Sabah uyandık mı suyu anlatalım. Ben öyle yapıyorum artık.
Evet, evet.
Suyu anlatıyorum. Su gibi olsun.
Sonra da hayır olsun deyin.
Evet.
İnsanların empatilerini çekmeyin gereksiz yere.
Çekmeyin. Evet, doğru söylüyorsun.
Ben ona inanıyorum.
İşte bunu hepimizin kavraması lazım aslında. Özlem Hanım, ara ara alalım sizi de bu enerjiyi alalım biz.
Evet. Tamam, gelelim. <laughs> Sevgiyle geliriz.
<laughs> Evet, çok teşekkür ederim.
<laughs>
Sizi de sevgiyle uğurlayacağız.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Evet sevgili seyircilerimiz, Bornova Reiki Merkezi'nden Reiki Master, aynı zamanda kişisel gelişim uzmanı, aile dizimi terapisti ve danışmanı Özlem Demir'e çok teşekkür ediyoruz. Bizleri bilgilendirdiği için mutlaka deneyin diyoruz. Şimdi kısa bir ara.